Evet, bakalım şimdi nasıl oynayacağız. Bu biraz eğlenceli geliyor bana diğerlerine göre. Vay arkadaş. Şuraya çıkalım, atsın bizi o. Aa, pış, pış, pış. Adam füze at. Füze gibi üstüme zıpladı. Vay be. Neyse, takım arkadaşıyız. Hadi olsun. Kaç. Şunları toplayalım. Ya yine mi geldin sen? Sen yine mi geldin? Arkadaş bu ne? Bir maymuncuk bu. O ayıcıktı pardon. Öldür onu. Bildiğin hücuma geldiler. Şurada bir yerde saklanayım. Of of of. İyi patlattım da onları alabilirsem iyi olacak. Bak ya seni. Karşı taraf çok güçlü ya. Tokatladılar bizi. Fişiu. O deliğin için. Bu, bunları alayım da kaçayım diyecektim, yapamadım ya. Tokatladılar. Tokatladılar bizi.